Himalaya Dağları, dünyanın en büyük ve en yüksek sıra dağları arasında zirveyi çekiyor. Asya'nın orta güney kısmında ve doğubatı doğrultusunda uzanan bu dağlar, dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest'i içine alıyor. Yüksekliği deniz seviyesinden itibaren sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre olan Everest, birçok hikayeyi içerisinde barındırıyor. Dünyanın belki de en zor dağcılık rotasında yer alan bu noktaya ulaşmak için yola çıkmış her on kişiden biri hayatını kaybetti. Everest'in zirvesinde yüzlerce ceset var. Dünyanın en yüksek dağının mezarlığa dönmüş bir hikayesi bulunmakta. Dağın yüksekliği ve soğuk, bölgeyi ulaşılması zor bir yer haline getiriyor. Bu durum, cesetlerin Everest Dağı'ndan toplanamamasına yol açıyor. Everest Dağı'na ilk tırmanmaya başlayan kişi George Mallory isimli bir dağcıydı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında gerçekleşen bu tırmanışta ölümle sonuçlandı. Mallory'nin cesedi yetmiş beş yıl sonra bulundu. bin dokuz yüz doksan altıda ise Everest'te başka bir tırmanış gerçekleşti. Hintli dağcı Tsewang Paljor, tırmanış esnasında karşılaştığı kar fırtınası nedeniyle öldü. Dağda birçok kişi hayatını kaybetti. Öyle ki bazen grup halinde gerçekleşen tırmanışlarda, gruptan birileri öldüğünde, ekip, hayatta kalabilmek için arkadaşlarını dağda bırakıp gitmek zorunda kalıyordu. Everest'e tırmanmak için yola çıkan dağcılardan uyuyakalan olursa, soğuktan donduğu için bir daha uyanamıyor. Everest Dağı'nda bugün tahmini iki yüzden fazla ceset bulunuyor. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beş yılında Everest'e tırmanan Ali Nasuh Mahruki, yirmi altı yaşında zirveye ulaşan iki yüz on yedinci dağcı olarak tarihe geçti. Dünyanın en yüksek tepesine çıkan ilk Türktü. yirmi dokuz yaşındaki Tunç Fındık ise yirmi üç Mayıs iki bin birde Nepal yönünden dağa tırmanan ilk Türk dağcı olma başarısını göstermiştir. Siz de Everest'e çıkmak ister miydiniz? Bu bir tutku mu, yoksa bir hayat mücadelesi mi? Merak ettiğiniz konular için yorumlarda buluşalım.